Ama şimdi bak burada çok enteresan. Şimdi espri yapıyor, şaka bir yana. Çok enteresan şey bu. Şu görüntü bana göre, ben bu hafta gene söylüyorum. Yazımda da yazdım ben bunu. Yani bu görüntü artık olmaması lazım. Şimdi burada gene söylüyorum. Tanjevic burada bunu kötü niyetle yapmıyor. Yani belki maça konsantre. Yani onun tarzı olsun. Ama yani şimdi bundan bir ay önce de buna benzer pozisyonlar oldu. Halil abi demeçler verdi falan. Ama şimdi burada hakemlerimizin artık yani bunu görünmemesi mümkün değil. Şimdi hakem arkadaşımız bir tanesi pota altında, bir tanesi
Hatta görüntü devam ederse bayağı bir konuşuyordu Wilkinson'a.
yani şimdi Wilkinson orada, bak bir saniye geri alabilmemiz mümkün mü? Bir saniye geri almamız mümkün mü? Şimdi orada Wilkinson, hatta burada da olur. Wilkinson şu anda hissediyor Tanjevic'in yanında olduğunu. Değil mi?
Evet.
Hissediyor. Bak şu anda hissediyor.
Topu verse şöyle ona da.
Verse topu Tanjevic'e, al sen at dese ne diyeceğiz?
Peki o zaman görüntüyü ileriye doğru okuduğumuz zaman acaba oradaki sohbet nereye gitmiş onu göreceğiz şimdi.
Yani şu topu sen at dese.
Evet, baştan okuyacakmış yönetmenimiz. Hikayenin başına geliyoruz. <laughs> Hikaye enteresan bir hikaye. Galatasaray-Fenerbahçe mücadelesi geçen hafta. Oluyor bazen antrenörler heyecanlanıyorlar herkes gibi.
Ya şimdi
Tanjevic de heyecanlanmış, sahanın içine kadar girmiş ama orada çok ilginç bir durum var. Tanjevic zaten kendi kendine çok konuşan bir antrenör.
evet.
Sinirlendiği zaman da dönüp bence pek çok şey anlatıyor. Hatta biz maçı anlatırken dönüp bize de bir şeyler anlatır. Burada da herhalde Wilkinson'ı bulmuş, ona bir şeyler anlatıyor.
Şimdi geri çekersek gene kamera hakemin nerede olduğunu bak. Hakeme de bir an bakalım. Orayı da eğer mümkünse.
Geliyor şimdi. Tekrarı var.
Geri gelelim.
Evet, şimdi göreceğiz.
Yok buradan değil de normal.
Hocam cihazımız bozulacak. Nereye, ileri mi gideceğiz, geri mi gideceğiz?
Yok geri normal görüntüyü alalım.
Peki hadi geri gidelim o zaman.
Normal görüntüyü alalım.
Bağcım oynatalım biraz.
Ya Baha oynata oynata cihaz bozuldu.
Şimdi işin esprisi aslında bu sahneler çok güzel de sahneler. Yani basketbolda güzel, enteresan sahneler ama şimdi bunu ben yapsaydım veya Halil abi yapsaydı diyelim.
Tabii. Peki sizin için bir kez daha oynatacağız hocam. Evet.
Şu anda.
Evet.
Şimdi pota altındaki hakeme bakalım. Hakem kim bilmiyorum.
Ben de buradan uzaktan göremiyorum şu an.
Engin Kenarman olabilir. Şimdi top kenara gitsin.
Öyle kolay kolay gitmez hocam. Birazcık beklemek gerek. Biraz hızlı okursak burada çünkü.
Biraz hızlı okumaz lazım.
Evet, pozisyon devam edecek çünkü. Yönünü gösterdi hakem.
Evet.
Bu pozisyon demek ki pot altında bir hakem var.
Bu pozisyon nasıl?
Pot altında bir hakem var.
Ha zaten tam şut atarken de pota altında hakem görür.
Şimdi o pozisyonu izleyeceğiz zaten. Devamında o şey var. Evet. Pot altında hakem var şu anda.
Yok gene görünmüyor. <laughs> Benim pozisyona bir türlü gelemedik. Yani normal en baştaki şut atış şekli. Yani hızlı çekimde gösterirsek orada net görünüyor pota altında hakemin pozisyonu. O yukarıdaki hakem. Bir de pota altında hakem var.
Pot altında da hakem var zaten.
Yani ikisi de görüyor. Şimdi benim üzüldüğüm ve burada itirazım şuna. Yani bu pozisyonlarda gene söylüyorum, herhangi bir başka antrenör, gene Türk antrenör de demiyorum. Yani şimdi burada yanlış anlamışsın, Türk yabancı falan filan konularına girmeyeceğim. Yani işte bak şu anda pota altında öbür hakem arkadaşımız da aynen pozisyonu görüyor.
Arka hakem, öndeki hakem ikisi de.
Yani en azından şunu yapabilir. Yani müdahale edebilir, uyarabilir. Ama şimdi böyle bir uyarı falan olmayınca şimdi başka öbür antrenörlerimiz de haklı olarak isyan eder.
Ben yani vurgulamak istediğim olay bu. Yoksa bu tip sahneler Türk antrenörler de yapsa, aynısı olsa ve teknik faul almazsa bunlar zaman zaman hoş görüntüler. Bunlar üzerinde espriler de yaparız. Bunlar olur ama öbür türlü olduğu zaman ben de bir koç olarak sahada ne oluyoruz diyorum. Yani biz niye çifte standarda uğruyoruz diye insan düşünüyor. Bu anlamda üzülüyoruz.
Bu arada Halil abiden bahsetmişken Halil abi haklı olarak itiraz etmiş ama Halil abi de kenardan oyundaki oyuncuya faul yapabilen tek antrenör benim bildiğim. Altay takımında o zaman antrenördü ve sahanın içine girerek oyuncuya perdeleme yapmıştı. Hakem düdük çaldı ama ne yapacağını bilemedi o anda. Teknik faul biraz gecikmeli de olsa vermişti. Bu arada Fenerbahçe Ülker Pınar Karşıyaka deplasmanında kazanmış 84-73. Fenerbahçe Ülker'le devam edelim Türkay abi. Fenerbahçe'nin şu anda ligdeki ikinciliği garanti gibi bir şey. Ve az önce de sevgili Engin Özerhun'un dediği gibi ilk iki sıra belli aslında. Fenerbahçe'nin takımıyla ilgili, takımdaki uyumsuzlukla ilgili hep bahsettiniz sezon boyunca. Hani o hep sizin vurguladığınız sevgi ortamı, hani yıllar öncesinde hep dem vuruyorsunuz ya, yine herhalde biraz sıkıntı var.
Evet.
Ama son dönemlerde de toparlamışa benziyor Fenerbahçe.
Ya gerçekten Fenerbahçe son haftalarda özellikle yani Avrupa'ya vedadan sonra müthiş bir toparlanma sürecine girdi ve gerçek kimliğini buldu. Ukic'in gelmesi Green'i rahatlattı. Yani yetenekli bir oyuncunun pas tevzini, oyunu organize etmesi çok tabii ki Fenerbahçe'ye özellikle çok şey kattı. Mirsat'ın dönmesi, Ömer Onan'ın müthiş bir çıkış yakalaması. Yani Fenerbahçe adına hem içeride hem dış oyuncular olarak tam bir kapasiteli çalışan bir düzende. Şimdi artık sezon başında söyleyip de o forma aşkı için bir türlü karar veremeyen takım gerçekten bir bütün halinde birbirlerine kenetlenmiş. İşte basketbolun zaten en önemli kol kola girip attığında sevinen, basketi yediğinde üzülen bir ekip olması çok önemli. Burada bir yerde de böyle Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, büyük kulüplerin o forma aşkı, o formayı taşımak yani her basketbolcunun içinde hayal ettiği bir olaydır. Bunun ayrıca bir hakkı verilmesi gerekir. Fenerbahçe şu anda Efes Pilsen'le sezon sonunda final oynayacak görüntüsünde yani.
Peki Pınar Karşıyaka orta sahalarda şimdi yavaş yavaş o beşlinin içine girmeye çalışıyor, zorlamaya çalışıyor. Nasıl görüyorsunuz Pınar Karşıyaka'nın durumunu?
Ya Pınar Karşıyaka'nın yani eti belli, budu belli, takım yapısı belli, bütçesi belli, kadrosu belli.
Antrekot çıkmaz yani, öyle mi diyorsunuz siz?
Yani ne yaparsan yap, iki ileri